Evet. Mehmet Deniz'imin ilk kez parkur denemesi. Daha dün ilk tekerleğe geçti. Bir hafta olmadı yani. Orada <laughs> korktu biraz. <laughs> Oğlum şu küçük rampalarda inebilirsin bak. Çok abartma istiyorsan. Ya bak istersen şurada inebilirsin ama diğer bisikletlere dikkat et. Hadi bekliyoruz bir yerde inmeni. Çok hızlı olur, tamam mı? Acele etme. <laughs> Uçtu gitti. Sadece kafası gözüküyor. Aferin lan.